Dükkanda bir şey var. Ama ilk bir şu şarkıyı kapatalım. Şunları kapatalım. Şimdi dükkanda çok güzel şeyler var. Bakın. Buna günlük hediyede bu var. Bir tane gizemli olması gerekiyor burada ama yok. Şimdi ilk boşları bir açalım. Şunu da açalım. Aa, açıyor muyum? Lumi'yi açtım. Harbi Lumi'yi açtım. Taradayım. Şimdi hiper şarjı açıyorum. Hiper şarjı açtım. Emze hiper gel. Keşke Crow'a falan gelseydi. Efsanevi star hediyesini açıyorum. Hadi sen aç. Bakın. Arkadaşlar. Açtım. Aç. Açtı. Uy. Çok güzel. Ve ultra kupa kutusu. Bunu da sen aç. Hadi. Tamam, açtı. Uy, 33. 32. Oh, bir şey geliyor. Ne? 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 Nasıl? Bak geliyor geliyor. Geldi. Uy. Uy. Bak bak geliyor geliyor. Geliyor, hissediyorum. Hissediyorum ama bunlar mı gelecek hep? O sprey. Yeter sprey. Son bir de yok. Çok güzel şeyler çıktı. 33 tane çıktı. Yuh. Ne? Hayır. Tamam, evet. Evet. Günlük hediyemizi de açalım. Boş. Yanlışlıkla Lumi'yi açtık arkadaşlar. Şimdi Lumi'yi geliştireceğiz. Lumi'yi geliştiremiyoruz.
Tamam. 6 seviye yaptık. Şimdi Uncle Crow. Efsanevi bu da bu değil mi? Dur. Bakayım. Efsanevi. İki tane efsanevi mi oldu? Bir de ben buna hiper alacağım ha. Ben buna hiper şarjı alırsam tam olur. Aa, Talha yorum atmış. Merhaba Talha, benim dur. Adım Asil. Sil. Tamam. Birazdan yazar herhalde. Turulimeno Turulicina. Şunun şeyine bakacağım, profiline. Sen de bir çekil kamera. 58 karakter. Benim kaç karakteri? 54. Abi. Anka Crow'la deneyeceğim. Yanlışlıkla Surge'ün hipercharge kod şeyini, Surge ışık yılını şey yaptım. Anka Crow deneyeceğiz şimdi. Çok güzel. Bir de Anka'ya. Biz gümüş değil miyiz? Altın mıyız biz? Altınız, evet. Şimdi şöyle zehirimizi attık. Şunu şöyle yapacağım. Patlar şişe şişe Bottega Arabik haş haş doka vum vum hok duman hoka Arabi ibre sonda vum vum onda hayat onda Arabi. Birazdan Lumi'yi de deneyelim. Şöyle. Ya niye alıyorsun golümü? Golümü aldı az önce. Siz de bir gidin ya. At artık. Benim o Crow.
Bir şeye bakacağım. Hemen şunu açalım. Benim buna bayağı şey yapmam gerekecek. Hız falan. Wow. Turilmeno kaçta bu? Yuh. Oh. 12.000'e ulaştım mı ben? Benim dur ya. Benim arkadaşımı geçmem lazım. 20.000 kupa oluyor. O yüzden sık sık maç yapacağız birlikte. Video düzenim bozulabilir. Her gün Brawl Stars oynayacağım bundan sonra. O yüzden hadi. Tito. Tamam işte. O yüzden video düzenim bozulabilir. Her gün video atamam. Oh. Kim beni izliyor? Oh. Altın gelsin. Krova hiper aşağı. 6000 olsun da eşya alalım. Hız. Arkadaşlar ses yok. Çok ses geliyor çünkü. Ne? Tövbe tövbe. İki efsanevi karakter. Yok, Rico yok burada. Abo, abo. Sen de bitirdin bizi ha, sen de. Sandy. Turlimeno Turlicina. Bu akşam biliyor musunuz? Bilmiyorum ama Krova açtığım gün cezalıydım. <laughs> Neden bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Teşekkürler. Sen de Baba Piro. Şimdi sen de Baba Piro dedim ya. Baba Piroluğa dönecek. Hala 0-0.
Ne? Ne oldu orada? Arkadaşlar çok kötü oynuyorum. 8 kere öldüm herhalde. Turilli meno, Turilli Chino. Abo. Aa, gidiyorum. Hayır! Rico! Öldüreceğim seni Rico. Sen de kapan. Ara Raf'ı öldürdüm. Yeter. Az kaldı zaten. 18 saniye kaldı. Yeter oğlum. Bakın yeter ama. Nereye uçtum ben? Neden uçtum ben? 3, 2, 1. Tamam. Uzatmalar. Ya yeter. Ya canın az. Canım çok az. Hadi. Helal be. Nasıl? Turlimeno, Turlinicino. Ne? Ultim doluyordu ya. O çizgide. Helal olsun. Ne? Hayır. Hayır. Oh. Ya altın gelsin. Ya o ne? O ne ya? Nasıl demir? Sen nasılsın? 45 karakter mi? Ne güzelsin tamam da. Senin cana ihtiyacın var. Bu değil de. Perde değil. Savunma. Savunman gerek senin. Sana ne oldu? Ben neden hep şey arıyorum? Şimdi Lumi'yi deneyeceğiz.
Uf. Sizin orada havalar kötü mü? Bizim bayağı kötü. Güzel geldi bize. Ballerina. Arkadaşlar, ben Brainrot videoları izliyorum. Böyle beyninizi çürütmek istiyorsanız beni izleyin. Ama çürütmek istemiyorsunuz değil mi? Çünkü herkesin beyne ihtiyacı vardır. Götür. Ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Ya neden golümü çalıyorlar bunlar ya? Yeter. Diğer hesabımda da çalıyorlardı. Arkadaşlar, lütfen benim şeye katılın. Kulübe. Kanala da abone olun. Hadi. Bu golse kanala abone olacaksınız. Gol. İkinci golü atarsam hem abone olacaksınız hem like atacaksınız. Yoksa sıfırlanıyor. Dermişim. Sıfırlanmıyor tabii ki de. Acı like atıyorsunuz. Abone olma siliniyor. Ne bu? Gel. Ne yaptı? Turilmeno Turilcina. Ya hayır, Krov atma ya. Krov atmasın, ben atacağım. O. Güzel haber ki kaptırdı topu. Beriye. Hey! Ya orada Mr. P mi vardı? Oli sen de yapma. Ya niye kaptırıyorsun? Tamam, ben buradan soldan götürürüm. Aa. Appendix canlı yayına girmiş. Hayır. Tamam, gidiyorum buradan. Bu seferlik gidiyorum ha. Ha, sen de geliyor. Sen de git. Kendi de hızlı ha. Hadi. Haydi. Gol. Sana ne gol attı?
Ne? Scotch Bright da video atmış. Hadi like atın ve abone olun. Bak seni görüyorum he. Like atmıyorsun ve abone olmuyorsun. Ya ayıp oluyor ama kardeşim he. Ayıp oluyor. Düşünsenize. Şey yapıyorum. Star hediyesi açıyorum. Ve Ender'den bu karakter çıkıyor. Evet arkadaşlar, bunu deneyeceğim. Nasıl bir şeymiş? Oh. Aynı Mr. P gibi. Bu ne? He. Ya kötüymüş ya karakter. Sevmedim. Şey daha güzel. Mr. P. Ne? Bu hemen doluyor. Ya abi. Turilmena Turilicina. Tamam, açık. Evet, videomuz bu kadardı. Hatta şunu alalım. Videomuz bu kadardı. Anka Kurov açtık. Lumi açtık. Lumi'yi de gösterelim. Bunu alayım mı? Yok, almayacağım. Ve bu kadar. Çok güzel bir video oldu. Çok eğlendim. Daha fazla böyle videoların atılmasını istiyorsanız like atın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.